Dört duba arasına nasıl park edilir onu yapacağım. Şu an dubamı hizalamışım tam olarak. Şimdi tam sağ yapıyorum. Telefonu düşürdüm tabii. Daha sonra bu iki dubayı çapraz bir şekilde eşitliyorum. Sonra tam sol yapıyorum. Ve direksiyonumu düzlüyorum.
Mükemmel bir park oldu. Teşekkür ediyorum. Düz karşıya baktığında da duruyorsun, değil mi?
Evet.
Teşekkür ediyorum bebeğim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bunu sana zaten kendine gönderirsin.